Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. S H I B iki ayın en düşük seviyesine ulaşırken Shiba Inu karlılığı düştü. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba, Bone ve Leash haberleri için bize katılın. Shiba Inu kısa vadeli grafiklerine önemli sinyaller yazdırmak üzere. S H I B fiyatı en son aylar önce görülen seviyelere düşerken Shiba Inu'nun karlılığı yeni düşük seviyelere indi. S H I B, bu yazının yazıldığı sırada son yirmi dört saatte yüzde bir virgül doksan iki düşüşle sıfır virgül sıfır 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 yedi yüz doksan dokuz dolara geriledi. S H I B en son bu yılın Haziran ayında bu seviyede veya bu seviyede işlem görüyordu. IntoTheBlock verilerine göre Shiba Inu sahiplerinin para veya kazanç yüzdesi yüzde on ikiye düştü. Bu oran daha önce hafta başında yüzde on altı civarındaydı, ancak daha sonra S H I B fiyatının düşmesiyle düştü. IntoTheBlock'un para girişi çıkış özelliği, mevcut fiyattan kar eden sahiplerinin yüzdesini gösterir ve adresleri kar, karda, başa baş, parada veya para kaybediyor, para dışında olmalarına göre sınıflandırır. Mevcut fiyattaki pozisyonlarında. Şu anda IntoTheBlock verilerine göre Shiba Inu sahiplerinin yüzde on ikisi kârda, yüzde on U kârda ve yüzde yetmiş sekiz I kârda değil. Shiba Inu fiyat hareketi. S H I B'in fiyatı, on iki Ağustos'ta sıfır virgül sıfır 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 yüz on üç dolarlık en yüksek seviyelere ulaştıktan sonra istikrarlı bir şekilde düştü. Özellikle S H I B, bu seviyeye yakın bir çift tepe oluşumu tespit etti ve bu da düşüşü tetikledi. Düşüşler, S H I B'in sırasıyla sıfır virgül sıfır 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 sekiz yüz kırk dokuz dolar ve sıfır virgül sıfır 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 dokuz yüz altmış sekiz dolar seviyesinde bulunan elli ve iki yüz hareketli ortalamalarının altında işlem görmesine neden oldu. Yükseliş eğilimi gösteren bir geri dönüş, S H I B'in daha yüksek bir trend sergilemek ve sıfır virgül sıfır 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 on bir dolar seviyelerinin yeniden test edilmesini onaylamak için direnç olarak bu kilit alanlara meydan okumasına neden olabilir. Bu senaryoda hareketli ortalamanın üzerinde bir kapanış, gücün ilk işareti olarak kabul edilebilir. Shiba Inu, dört saatlik grafiğindeki hareketli ortalamaların kesişmeye başlamasıyla birlikte kısa vadeli grafiklerinde de önemli bir sinyal yazdırmak üzere. Belki de altın haç veya ölüm haçının sonucu kısa vadede trendi belirleyecektir. Ayrıca Shibarium ve S H I B ekosistemine ilişkin olumlu haberler önümüzdeki günlerde fiyat için katalizör görevi görebilir. Shiba Inu lideri Shytoshi Kusama tarafından paylaşılan en son güncellemeye göre Shibarium artık geliştirildi, optimize edildi ve halka yeniden açılmaya neredeyse hazır. Benzer şekilde piyasanın genel eğilimi de önümüzdeki günlerde S H I B fiyat hareketlerini etkileyebilir.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.